Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ANENG marka ANENG DM850 marka ampermetre ile pil ölçümünü yapacağız. Ve diğer yönden trapomuzu ve punto makinemizin tetik tertibatını göstereceğim. Böyle gördüğü üzere. Şimdi volt ölçümü yapacağımız için şöyle açıyoruz. Bu volt ölçümü yaparken siyah daima ortada, kırmızı sağ tarafta oluyor. Eğer amper ölçümü yapacak olursak diğer tarafta 10A yazıyor. Bu kırmızıyı çıkartıp diğer tarafa takıyoruz. Şimdilik amperle alakalı bir çekimimiz yok. Şöyle görüldüğü üzere elimizde pillerimiz mevcut. Bunları ben değişik şekillerde kullandım. Şimdi baştan başlıyorum şöyle pillerimize. <clears throat> Bir saniye. 3.4 pilimiz sağlam. Diğer pilimize geçelim. Bu 3.1 biraz diğerinden biraz zayıf. Diğer pilimize 3.7, 3.6, 3.7, 3.2, 3.7. Elimizde 12 tane pil var. Bunlar fener pili diye geçer ama fener pillerinin bazıları şarj edilebilir, bazıları şarj edilmeyecek şekilde. İkisinin üzerinde de şöyle görüldüğü üzere 18.650 yazarak 3.7 4800 mAh Lion pil diye geçiyor.
Dediğim gibi bunlar <clears throat> diğer laptop pillerinden, matkap pillerinden biraz daha boyut olarak büyük. Yani lityum piller değişik ölçülerde olabiliyor. Bu da 3.2, 3.5. Bir soru soruyorum arkadaşlar sizlere. İzleyen varsa bana cevap yazabilir. Bu piller fener pili diye geçer. Dediğim gibi hem şarj edilebiliri var, piller var. Bir de şarj edilmeyen piller var. Yani kullandın mı bir defalık kullanırsın, biter. Yani kısa sürede bitmez, o kullanıma bağlı. Oldukça güçlü piller yine de. Bu şarjlı mı değil mi olduğunu nasıl anlarsınız? Bana YouTube üzerinden cevap verirseniz sevinirim. Kim cevap verecek? Hem de diğer arkadaşlar da takipçisi olacak olan arkadaşlar da bilgilenmiş olur. Pillerimizi ölçtük. Yani %100'ü zaten birkaç yerde kullandım ben. Hepsi kullanılır durumda. Şimdi ben tabii bu pillerin punt işi var, diğer şeyler var. Onlar için şu şekil şöyle bunun videosu da hazır. Şöyle bunun hazırlığını yaptım. Trapomuz hazır. Bu punta makinesi için hazırladım. Sadece içten kablo dolanacağım. Artı otomatik punta makinesi. Şöyle bunların da ben trapoyla birlikte bağlantısını yapacağım. Bunun özelliği ne? Şöyle yaylı gördüğünüz gibi şöyle bastırdığınız zaman burada temas ettiği zaman otomatik olarak puntayı yapıyor. Yani biraz baskı uyguluyorsunuz. Trapodan gelen kabloları buradaki yerlerimize bağlantısını yapacağız. Şöyle elimizde görüldüğü üzere buradan çıkacağız, çıkaracağız. Buradaki kabloyu bağlantısını yapacağız. Bu trafonun arkasını da şöyle yerleri görüyorsunuz. Şöyle iki adet. Buraya 220 voltu veriyoruz. İçeriden kablo geçiriyoruz. Ben bunun çekimini ayrıyeten yapacağım. Ayrıca bu trapo başlı başına kendisi de punta yapabilir. Ama daha temiz punta yapabilmek için şöyle bir aparat da ben sipariş ettim, getirttim. Şöyle küçük gibi duruyor ama ağır, oldukça ağır. Mekanizması içinde. Çok güzel bir görüntüsü de var. Rahat bir kullanım da sağlar size. Şöyle. <clears throat> Yani bu işi yapacaksanız, hobi olarak ya da meslek olarak uğraşacaksanız her zaman güzel malzemeyle çalışmakta fayda var. Bu ANENG marka DM850 marka multimetremiz. Şöyle volt ölçtüğümüz zaman burada, yüksek gerilim ölçtüğümüz zaman şuraya alıyoruz. Şu şekil. Şu 600 alıyoruz. Amper ölçecek olduğumuz zaman şurada 10A yazıyor. Buraya getiriyoruz. Şöyle getirelim. 10A yazıyor. Yani amper ölçümünde şu 10A olan yere, şöyle görüyor musunuz? 10A olan yere şuraya getiriyoruz. Kırmızı kablomuzu da buradan çıkartıp şuraya 10A yazan yere bağlantısını yapıyoruz. Ondan sonra istediğimiz ölçümleri rahatlıkla yapabiliriz. Şöyle tekrar yere alıyoruz. Şimdi kapatmak için de off diyor zaten. Ortaya aldığımız zaman multimetremiz, milimetremiz kapanacak. Pillerimiz burada. Dediğim gibi bunların şarjlı veya şarj olmayanını bana orada söyleyen olursa, yazan olursa herkes bilgilenmiş olur. Ben bunu soru olarak sizlere yöneltiyorum.
Diğer videolarımızı da çekeceğiz. Şu an ben trafonun tetik tertibatına, punta tetik mekanizmasına bağlantısını yapacağım. Onları da takip ederseniz sevinirim. Bunlar olmazsa olmaz malzemelerden. Tetik mekanizması, volt, ampermetre, pillerimiz, işte diğer malzeme, lehim makinesi, lehim teli. Bunlar bu lityum batarya yapacaksak, onlarla alakalı çalışmamız olacaksa gerekli olan şeyler. Beni izlemeyi unutmayın. Takip ederseniz sevinirim. Teşekkürler. Yorumunuz varsa, sormak istediğiniz sorular varsa yardımcı olmaya çalışırım. Pillerle alakalı, lityum pillerle alakalı 14 amper, 24 amper ve de daha yüksek amperlerde pil batarya yapıp sizlere çekimlerini yapacağım. Teşekkürler izlediğiniz için. İyi günler.